Almanya'da Sosyal Demokrat Parti Yeşiller ve Hür Demokrat Parti'den oluşacak koalisyon hükümetinin mutabakat sağladığı sözleşmeye göre Müslümanları çeşitli vaatler bekliyor. Buna göre Müslümanların ve derneklerin destekleneceği ifade ediliyor. Konuyla ilgili söz konusu sözleşmede Müslümanlar ve İslami kuruluşlara yönelik tehditleri önleyip mağdur kişileri bu noktada koruyor ve destekliyoruz ifadeleri yer alıyor. Söz konusu sözleşmede ayrıca İslami dini cemaatlerin cemaat statüsünün tanınabileceği ve Müslüman toplumların temsilinin arttırılacağı belirtiliyor. Sözleşmede konuyla ilgili bununla birlikte dini cemaatlerin temsili ve katılımları daha etkin hale getirilecek ifadeleri kullanılıyor. Bunun için de dini cemaatlerin hukuki konumlarının genişletilmesinin gerekli olup olmadığının araştırılacağı belirtiliyor. Koalisyon partilerinin Müslümanlar üzerinde anlaşma sağladığı vaatler arasında. Ayrıca üniversitelerde imam eğitiminin yaygınlaştırılması, Müslüman yaşamının çeşitliliğini teşvik etmek, İslami topluluklar arasındaki işbirliğini desteklemek, Müslümanlara yönelik düşmanlığa odaklanarak aşırı sağcılığa ve ırkçılığa karşı mücadelenin sürdürülmesi ve aşırı sağcı terör örgütü NSU kurbanları için bir dokümantasyon ve anma merkezinin kurulmasını sağlamakta yer alıyor.